Startstop Türkiye Düzce Bayi Alfa Araç Teknolojilerinden herkese merhabalar. Bugünkü misafir aracımız Bolu'dan geldi. bin dokuz yüz doksan dört model E iki yüz mükemmel temizlikteki bir araç. Arkadaşlar, aracımıza uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş çıkış, yeni nesil N F C kart ile giriş çıkış. Bunun yanında Bluetooth'la telefon üzerinden çalıştırma artı üç yüz altmış derecede yol kayıt kamerası montajı gerçekleştirdik. Mükemmel bir Mercedes anahtarı. Gördüğünüz gibi aracımız otuz bir yaşında ama bir o kadar da gençleşti. Arkadaşlar, aracı uzaktan çalıştırmak için kumanda üzerinden emrimi veriyorum. Araç emrini aldı ve beş saniye sonra otomatik olarak marşa basacak. Görmüş olduğunuz gibi araç çalıştı. Bir de aracımızın içini inceleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar, start stop butonumuz eski kontak anahtarının olduğu yere konumlandırıldı. Gördüğünüz üzere kırmızı yanar araç çalıştığı için. Ayağımız frende istop ettiğimizde butonumuz maviye döner. Kumandadan aracımızı kapattığımızda veya aracımızdan inip uzaklaştığımızda butonumuz otomatik olarak araçla beraber kapanır. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın.